Arkadaşlar tır oyunu part beş. Hemen gidelim, bir iş alalım. Biraz uzun bir iş aldık. Hemen yapacak bir şeyimiz yok. Para lazım. Çalıştırdık arabamızı. Bismillah. Kabinimizin ışığını yaktım. Araç biraz dağılmış. Ben de anlamadım. Gelmiş çarpmışlar. Kaçmışlar. Neyse ki gittim hemen yaptırdım aracı. Videoya giriş yapmadan gittim hemen yaptırdım arkadaşlar. Hemen bir şarkı patlatayım şuradan, hemen bekleyin hemen. Hmm, şuna hemen. Evet arkadaşlar, hemen patlattık bir tane güzelinden bir şarkı.
Toplanıp nereye gidiyorsunuz gözümden düşerek? Kimseler bir el uzatmaz mı?
Güzel bir şarkı arkadaşlar bana göre. Tırcı şarkısı tam ya.
Duymuyorsun niye? Yardım etmiyorsun niye? Kalacak mıyım yerlerde? Gelmiyorsun niye? Cevap vermiyorsun niye? Yardım etmiyorsun niye? Ölecek miyim yerlerde?
Allah sinyal vermeyi unuttum. Neyse arkadaşlar. Olsun.
Sesimi duyan yok ama bir gün geleceğim. Seni de göreceğim.
Arkadaşlar kırmızıdan geçtim fark ettim ama arkada plaka yok. Yani taktılarsa bilmiyorum, yani ceza gitsin şirkete gidiyor. Hemen yükümüz yüklensin gidelim. Hemen arkadaşlar yükümüz yüklendikten sonra gidelim. Volvo da asil duruyor ya. Ama Scania başka. Scania'cılar buradaysa yoruma bir like at. Aman. Ee, aynen like atsınlar videoyu bir. Scania'cılar videoya like atsınlar. Volvo'cular kanala abone olsunlar arkadaşlar. Mercedesçiler de yorum yapsın. Mancılar da man mantıra var bir tane man. Mancılar da paylaşsın videoyu.
Tabi bunları herkes yaparsa hem kanalıma abone olup hem videoma like atan hem de yorum yapan hem de videomu paylaşanlardan Allah razı olsun. Cansınız, seviliyorsunuz. Diğerlerini de seviyorum tabii ki. Ama yani bir destek olmak isterseniz onları yapabilirsiniz. Bu oyunu ben çok seviyorum arkadaşlar ya. Tırcılık Simulator Ultimate'da ben arabayla gitmeyi seviyorum. Tırla gitmeyi sevmiyorum. Ama bu oyunda cidden ben Allah az daha kediye çarpıyorduk ya. Kör noktamdaydı bir de. Vallahi kör noktamdaydı bir de arkadaşlar. Allah'tan öndeki tır fren yaptı. Bir fren yapayım dedim. Aa, o araba. Bak kör noktamda gördünüz mü arabayı? Kör noktamda göremiyorum. Şu önümü görüyorum. Bak şuradaymış o arabada. Şöyle. Ne selektör atıyorsun dayı? Önüm dolu, önüm önüm. Boşmuştu neyse. Önüm dolu dayı, ne selektör atıyorsun? Allah Allah. Selektör de güçlü ya. iki metre öteden gözüküyor selektörü. Vallahi anlamadım arkadaşlar ama aa, arkadaşın selektör sağlam bir selektör galiba. Beni de alsana ya. Tüh. Stop. Hemen motorumuzu kapatalım. Ee, hemen harita yükleniyor arkadaşlar. Harita yüklendikten sonra bize bak. Harita yüklendi şimdi arkadaşlar. Harita yükleniyor. Yüklendikten sonra hemen seferimize devam. Hemen çalıştıralım motorumuzu. D'ye alalım hemen. Motor gücünü açtım. Yapıştır. Arkamdaki tır yol vermiş Caravella'ya. Pardon. Transporter da o değil mi? Aynen. Caravelle dedim, pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın. İkisi de aynı zaten. Ama ben Transporter diyorum. Fark ettim.
Aşkın. Benim gözüm ama yaşlı. Tam derman derken. Gözüm aşkın. Benim gözüm ama yaşlı. Şu dumana bak be. Şu egzozun tadını seven, tadını bilenler bilir. Ne selektör atıyorsun la? Arkamda baba ne selektör atıyorsun? Ha gel yol verdim ya. Yürü git lan. Çakal bir de selektör atıyor bir de yol istiyor. Vallahi Allah Allah arkadaşlar böyle insanlar sinir ediyor ya. Vallahi şöyle gideceğim yol vermiş gibi yapacağım, bir önünü keseceğim. Sonra suçlu kim? Biz. Neyse gidelim ya yolumuzda. Eyvallah. Jattır baba. Allah karşı şeride geçti lan. Jattır baba. Arkadaşlar oyun bu oyun da gerçekçi. Bu oyun da gerçekçi bu oyun. Her şey gerçekçi ya bu oyunun. Bu oyun da çok güzel bir oyun ya bana göre.
Ayran, ay canım ayran, ciger nama, doğan şevir şevki.
Hadi Volvo gücünü göster aslanım. Arkadaşlar Scania tırına baktım iki yüz bin lira. Mercedes'inkine baktım yüz yirmi bin lira. Volvo'ya baktım. Yani şu an kullandığımı elli bin lira. Yani düşünün aradaki farkı düşünün. Oyun zaten bize başta elli bin veriyordu.
Ha pardon. Karıştırdım arkadaşlar oyunu. Bu farklı bir oyundu elli bin Volvo. Arkadaşlar Mercedes yine yüz yirmi bin bu oyunda da. Scania yüz doksan bin. Volvo'da yüz kırk bin yüz elli bin arasıydı. Şu Volvo yana kiralık mesela. Scania'ya güç yetmedi kiralamak için, bayağı pahalı. Ani fren yapmadan yolu yapıştır. Hala arkadan biri selektör atıyor da. Hemen frene basıp kaçıyor ya. Kör noktamda dua etsin var ya. Aman frene basıp kaçıyorum dedim. Gaza basıp kaçıyor. Karıştırdım. Selamünaleyküm. Ne önemli bak. Kör noktamda olmasa sıkıntı çıkacak da. Hadi. Bir çıkmadı ya. Yok şu. Yani üç yüz yetmiş beş H P'den H P'lik bir tırdan ne bekliyorsun ki? Dayı ne selektör atıp duruyorsun? Geç lan geç, hadi yol vereceğim, geç geç. Gözünü seveyim geç. Geçmezsen de hainsin, geç. Geç geç. Herkes bize dost ama siz nesiniz böyle ya? Geç geç. Geç buyur geç. Dur tabela var. Geç dur. Yol vereceğim ben sana, geç geç. Hayır geç işte, yol veriyoruz. Niye gelmiyorsun? Şimdi ne oldu lan? Çakal. Tozumu mu yuttun? Vermeyecektim aslında. Bilerek toprağa geçtim. Toprak şey yapsın. Toprak, topraktan görmesin diye yolu. Çakal ya. Böyle insanları hiç sevmem ya. Tırcılara biraz önem verelim ya. Bak mesela bu abimiz de bizden. Allah Allah. Viraj alamadı. doksana gidiyoruz, viraj almaya çalışıyoruz. Biz de öyle bir manyağız ya. Bu sefer selektörü ben atıyorum yani. Yu. Var mı dedim arkamdaki suçlayacağım biri yokmuş arkadaşlar bu sefer. Geç de geç, ben senin arkana geçeyim.
Neyse doksanla gidiyordum ben ya. Allah. Bir fren yaptığımız arkadaşlar duruyor. Uf, şu denizin güzelliğine bak be. Şaka mısın? Gerçek. Şu doğanın sesi, cıvıltısı, kuşların sesi, cıvıltısı, ağaçların yeşilliği, yaprakları. Sonbahar olacaktı var ya, yapraklar yavaş yavaş dökülecekti. Çok iyi olurdu ya. Şu papatya çiçeklerine bak ya. Her yerde papatya var. Arkadaşlar ben doğayı çok seviyorum ve hayatta kirletmiyorum. Pikniğe gidersek bile çöpümü alıyorum, koyuyorum arabaya. Çöp kovası görürsek, yani böyle yolda değil tabi, böyle ara sokaklarda çöp kovası görürsek çöp konteyner işte atıyoruz. Yani doğayı asla kirletmiyorum. Ateş yaksak bile yani iki buçuk litrelik su döküyoruz giderken etrafına. Etrafına iki buçuk litrelik su döküyoruz. Yani ateş yaktığımız yere iki buçuk litrelik daha su döküyoruz. Tabii ki çeşmeden dolduruyoruz o suları. Nereden dolduruyoruz sorarsanız. Çeşme oluyor bizim gittiklerimiz yerlerde. Ya da arabada beş litrelik su oluyor. Ne olur ne olmaz diye. beş litrelik su olmasa bile yangın tüpüyle söndürürüz yani, sıkıntı yok. Yani bir yangın, yani ateş söndükten sonra ateş ateş çıkarsa diye yangın söndürücü tabii çıkar mı kanka? Yani bir ormandan değerli değil yani bir yangın söndürücü. Önümüzde araba yok. Ben şunları bir sollayayım ya. İki saattir bunlarla gidiyoruz. Yemin ederim. Şu yola geçeyim. Şu denizin güzelliği şaka mı? Arkadaşlar deniz çok güzel değil mi ya?
Doğa, deniz, ikisi bir arada düşünemiyorum ya. Şu an yani ikisi bir arada çok güzel. Keşke şuradan bir yerden iniş olsa da gösterebilsem. Ama duvar yapmışlar oraya. Hadi be dayı, hızlan biraz. Geliyor mu yavaştan? Fren yapmam ki vallahi sollarım. Biraz selektör atalım ya. Arkamızda kimse yok. Ani fren yaparsam diye arkadaşlar sindire sindire yapayım dedim. Adamlar bakacağım frenliyor. Böyle yavaş yavaş yapar.
Ha, kendine koy.
Evet arkadaşlar, şu anlık gidiyoruz. Güzel yerlerden gidiyoruz. Bu video biraz uzun olacak gibi ya. Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Vallahi yol yok. Aman araç yok. Karıştırdım ya. İnşallah olmaz da. Sollamaya çıktık bir kere. Daha iki saattir. Vallahi bu yolun araba gelmesi sollayacağım aga ya, bu ne? Ben bunlardan bekleyeceğim. Araba yok, solla şunu. Dayı sen de bir yürü git. İki saattir gitmiyorsunuz yemin ederim. İki saattir arkanızdayım. Az daha giriyorduk ama ya. Neyse ki usta şoförüm valla. Birazdan hızlansa zaten niye sollayacağım? Bu ne? Gitmiyorlar. Boş boşuna yavaşladım zaten. Yavaş yavaş gideceğiz diyeceğim de ne yavaş aga, yapıştırın ya. Arabada güç modu olsa yapıştırırım valla güç modunu.
Turbo takılmıyormuş o araçlara, yemin ederim. Dayı hadi dayı ya. Biraz yavaşla bari geçeyim seni. Yavaşlattırdın beni. Geçemiyorum da. Hadi Allah'ım. Ya Rabbim bir güç ver. Yüzle gideyim hepsini geçeyim ya Rabbi hadi. Allah'ım ne olur. Vallahi yokuştan iniyoruz. Allah'ım sen benim sesimi duydun ya Rabbim. Çok teşekkür ederim. Yavaşlarsan neyim lan. Allah dönemecimiz gelmiş arkadaşlar. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.